Muğla Bodrum'dan yağmurlu bir gün sonrası herkese merhabalar. Sempati Gayrimenkul sunumlarından yine devam ediyoruz. Bugün Cem'le beraber TURGUTREİS'te, evet, TURGUTREİS'te bulunan BAHÇELİEVLER mahallesinde bulunan ikiz triplex diyebileceğimiz bir evdeyiz.
Tekrardan hoş geldiniz. Binamız.
Bu evimiz tadilat görmüş olup birçok yeri yenilenmiştir. Yola yaklaşık olarak 15 metre mesafede kalıyor. Çok merkezi bir konumda.
Hemen sokak başımızda marketimiz de mevcut. Hani günlük alışverişinizi çok rahat yapabileceğiniz büyük bir avantaj sizin için.
Evet, dilersen Cem bahçeye doğru geçelim. Burada
Evimizin en güzel tarafı Bodrum'da bulunmayan bir bahçe sizleri bekliyor.
evet, sollu sağlı burada narenciye ağaçlarımızı görüyorum bence. Yaklaşık 10 adet sanırım.
Limon ağacımız ve mandalina ağacımız var.
Oo, yan tarafta da portakal. Ön tarafımız da bahçe sanırım.
Buradaki arazi payımız 280 metrekare ama tamamen kullanışlı bir bahçe. Bazı evlerimiz oluyor 400-500 metrekare oluyor ama evin çok ölü noktalarında kalıyor. O yüzden çok kullanılmıyor. Ama burada gördüğünüz bütün bahçe alanını çok rahat kullanabiliyorsunuz. Çünkü tamamen dikdörtgen şeklinde. Şimdi istersen bahçeyi gösterebilirsin.
Hı hı.
Bütün bahçeyi hepsini kullanabiliyoruz burada.
Şöyle tut, ben de bir yürüyüş yapayım şurada.
Bir sen de geç bakalım.
Şimdi baktığınız zaman gayet geniş. Birçok sandalye ve oturma grubunuzu koyabileceğiniz bahçe kullanım alanı var. Baktığınız zaman ön tarafınız narenciye ve portakal bahçesi. Yan tarafınızdaki komşu uzun yıllar boyunca gelmiyor.
Şöyle gösterelim onu da.
Burada otomatik sulama sistemimiz mevcut. Döşenmiş bir şekilde.
Hı hı.
Çim sulamalarımız var. Peyzajımız yapılmış. Binamız iç ve dış şekilde komple baştan yenilenmiş. Renovasyon görmüş şekilde. Şimdi şöyle dıştan göstermek istersek en üst tarafımızda yatak odalarımız ve banyomuz mevcut.
Çok güzel.
Orta kat salon, mutfak ve tuvalet şeklinde ayrılmış. Duş mevcut değil. Alt katta da diğer odalarımız var. Bu alanımız da mutfak alanımız. Mutfaktan aynı zamanda direkt şeye doğru geçebiliyorsunuz.
Bahçeye geçebiliyoruz.
Bahçeye geçebiliyorsunuz. Dilersen Cem, baktığımız zaman bir dışa bakalım. Gayet güzel renkler seçilmiş.
Şöyle tekrardan
Antrasit ve beyaz şekilde.
ev şu anda temiz, yeni tadilat görmüş şekilde. Bütün her şey oturum hazır bir şekilde sizleri bekliyor.
Burada izolasyonundan tutun korkuluklara kadar birçok alan yapılmış. Bunlar büyütme olan kısımlarımız.
Şimdi evimizin girişine doğru geçiyoruz. Girişte bizi ilk olarak ne karşılıyor Sancar?
Baktığımız zaman burada çok güzel bir kapatılmış cam mekan var. Aynı zamanda burası ayakkabılık, vestiyer ve portmanto alanı yapabileceğiniz bir alan.
Hı hı.
Dilerseniz buraya sürgü dolap koyabilirsiniz. Koyduğunuz zaman da nereden devam ettireceğim? İşte önemlisi o. Baktığınız zaman da burada yaz aylarında açıp çok rahat bir şekilde havalandırabileceğiniz bir alan. Yağmurlu günlerde şu an Bodrum'da çok ciddi bir sel var.
Kapatabileceğiniz su alma alanımız mevcut. Dilerseniz hızlıca içine geçelim. Çelik kapımız. Bu girmiş olduğunuz alanda çok güzel bir dekorasyon yapılmış burada.
Şöyle. Mimar eli değdi buraya.
Ahşap.
Mimar tasarladı evimizi.
Evet, burada şöyle söyleyeyim. Bu kat ve bir üst katta bu dolap aynı şekilde geliyor. Açtığımız zaman da çok geniş.
Çok geniş oldukça
Yaklaşık olarak 55 santim derinliği mevcut.
bir gömme dolap şeklinde yapılmış burası.
Tavandan tavana. Burada söylemek istediğim 12 milim ısı cam kullanılmış. Bu da çok fazla kullanılmıyor. Isı transfer anlamında çok iyi tercih edilmiş. Şu an biz evin kapalı olmasına rağmen içerisi sıcak. Ve Bodrum'un en soğuk ve en yağışlı zamanındayız. Herhangi bir üşüme hissi vermiyor. Nedenleri de 12 milimlik camlar. Baktığımız zaman burası yola bakıyor.
Şöyle bakalım.
Sinekliklerimiz mevcut. Etrafınız geniş, kapanmaz, herhangi bir artık yapılaşmaya müsait değildir.
Yolumuz çıkmaz sokak. Araç gürültüsü hiç olmuyor burada.
Şöyle devam edelim. Ön tarafımız bahçe. Size anlattığım gibi. Burada çok kısa gösteriyorum. Alan komple merdiven.
Şurada.
Bu alt kata iner. Buradan yukarı çıkacaksınız kapı arkasından.
Şöyle gösterelim.
Şöyle kapı arkasından da hemen üst kata çıkacaksınız.
Yukarı kata çıkışımız var. Tamamdır.
Burada bir lavabomuz mevcut. Özür diliyorum. Duş da mevcutmuş. Baktığınız zaman burada mutfak tercihen tercihe bırakılmış. Belirli bir metre tülde, 2 metre tül gibi bir alan yapılmış. Dilerseniz siz burayı da tezgah olarak küçük dolaplarla kapatabilirsiniz.
Yani büyütmeye uygun mutfağımız var.
Baktığınız zaman buraya dışarı çıkıyorsunuz.
Birazcık küçük gelebilir sizlere.
Burası da gayet güzel.
Şöyle gösterelim.
Yazın keyifli zaman geçirebileceğiniz bir alan.
Çıktığınız zaman da. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir bahçe bize ait.
Burada yemek masasını da ben olsam dışarı koyarım mesela.
Tamamdır. İçeriye doğru tekrardan geçelim.
Tamam. Burada gene sürgülü. Burada önemli şey.
Hepsi 12 milim. İsterseniz şu baktığımız zaman camlara 12 milim olarak yazıyor orada.
Evet. Hı hı. Bu mutfak tamamlanabilir. Set üstü ocak, ankastre, davlumbaz setleri eklendiği zaman sol tarafa konumlandırılacak ve bu şekilde kullanıma uygundur.
Hı hı.
Devam edelim. Prizlerimiz Biko. Priz ve anahtarlarımız. Dilerseniz üst kata geçelim. En alt kata geçelim sonra.
Alt kattan başlayabiliriz.
Alt kattan başlayalım. Şimdi baktığınız zaman herhangi bir haftadır çok şiddetli bir yağış var. Bodrum'da bütün yollar kapandı. Herhangi bir rutubet, izolasyon sızıntısı ve su akıntısı mevcut değil.
Yani Bodrum'da çok önemli bir şey. Şu anda yeni yapılan 10 milyonluk evlerde bile bir problem görüyoruz. Ama bu evimizde böyle bir problem yok.
Buraya baktığınız zaman gayet geniş metrekareleri de açıklamaları bulundururuz. Fiyat olarak şu an için 3.850.000 lira Türk lirası isteniyor.
Hı hı.
Fiyatlarımız dövizin artışı, Bodrum'daki sezonun gelip gitmesi, aynı zamanda da çevreye yapılan yeni inşaatlara bağlı olarak fiyatlar artış veya azalış gösteriyor ama genelde artıştan yana.
Yani.
Onun da fiyatını söylemiş olalım. Güncel fiyatlar için lütfen açıklamalarda bulunan yerlerden takip edebilirsiniz.
Sahibinden.com numarasını, ilan numarasını koyuyoruz. Güncel ücretini görmek için oradan bakabilirsiniz tekrardan.
Kapıların içi boş.
Bütün odalarda klima hattı çekilmiş hazır durumda. Az önceki girişte gördüğünüz gibi aynı şekilde burada da bir tane gömme dolabımız mevcut. Depolama olarak kullanabileceğiniz.
Buradan devam edelim istersen.
Bütün odalar yaklaşık 10 metrekare. Hepsi kare şekilde. Çok
Sanırım birazcık eko yapıyor, birazcık az yapalım seslendirmeyi. Yatak başımız, klima, yatak başını buraya koyduğumuz zaman penceremiz.
Hı hı.
Şu ışığı da kapatayım. Sabah saat 9.30 olmasına rağmen, hava da bulutlu olmasına rağmen kış ayındayız. Gayet aydınlık görünüyor.
Şöyle gösterelim.
Süpürgelerin hepsi kare düz şekilde tercih edilmiş. Baktığınız yerler parke. Üst taraflardaki alçıpanlarımız da bütün tavanı boydan boya gezmekte. Burada dilerseniz ben olsam burayı kapatırım kapıyla. Merdiven altı şeklinde burayı kullanırım. Çok da güzel depolama alanı sunar bize. Burada çok fazla özetleyeceğim bir şey yok. Termosifon alanı, yine bir depolama alanı ve bu kapı arkasında bulunan genişte bir dolabımız var.
Hı hı.
Dilerseniz üst kata doğru geçelim. Size bahsetmiş olduğum
Gömme dolabımız yukarıdaki de aynı.
dolabımız. Baktığınız zaman geniş birinin yürüyebileceği kadar bir mesafesi olarak baktığımda geniş bir merdiven boşluğu var. Kafanız karışmaması açısından alt kata inmiştik. Kapının arkasında üst kata çıkıyoruz. Burayı da sizlere Cem anlatacak. Şöyle geçelim.
Şöyle geçelim. Alt katımızda iki tane oda vardı. Aynı şekilde. Yukarıda da şu an iki odamız mevcut. Üst katımıza çıktığımız zaman sol tarafımızda bizi tekrardan bir banyo tuvalet karşılıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Her katta olduğu gibi burada da bir depolama alanı.
Üçüncü.
Evet, yani evde her türlü bütün yaz kış oturuma uygun bir yer. Çünkü depolama alanı 12 ay yaşayanlar için çok önemli oluyor. Yani yaz kış eşyaların depolanması adına. Aşağıdaki birebir aynı. Odalar yaklaşık 10-11 metrekare arasında değişiyor ve hepsi dikdörtgen olduğu için kullanımı çok daha rahat oluyor. Bazı odalar oluyor çünkü farklı şekillerde. Çok rahat, bütün yatak, dolap, bütün her şey çok rahat sığabilecek konumda burada. Klima hatlarımız tekrardan çekilmiş durumda.
Tamam. Orada bir odamız mevcut.
Evet.
Aynı şekilde baktığımız zaman burada da yaklaşık 10-11 metrekare gibi kare bir odamız daha bizi karşılıyor.
Yerler parke, orta alan, mermer.
Yerler tamamen parke ve mermerden oluşuyor. Şu an dördüncü odamız bu. Evimiz 4+1 zaten. Alt katta iki oda, en üst katta da iki odamız var.
Hı hı. Burada bir yine kullanabileceğimiz çay kahve içmek için alan. Yani şöyle söyleyeyim, metrekare anlamında hem iç, gene metrekarede anlamında dışarıda kullanabileceğiniz birçok alan mevcut kendi toprağınızın içerisinde.
Yani arka bahçeye de çok rahat hani masa atabilirsiniz. Bahçe alanı çok güzel bir şekilde kullanılmış.
Hı hı. Deniz hemen şurada, burada yeni yapılan inşaatlar mevcut. Tam tamına 330 metre sonra yürüyerek buradan gittiğinizde denize ulaşıyorsunuz.
Evet, tabii kuş uçumu değil, yürüyerek 330 metre.
Şu sağ tarafa baktığınız zaman da TURGUTREİS'in girişi.
Şu.
Burası TURGUTREİS Marina. Şu tarafta TURGUTREİS'in denizleri olmuş oluyor. TURGUTREİS'i şöyle özetlemek gerekirse Bodrum'un 13 kilometrelik sahil şeridine sahip tek beldesi oluyor.
Evet.
Ve düz kumdur.
Bisiklet yolu olarak sadece TURGUTREİS'te yürüyüş yapabileceğiniz bir yol var. Bodrum'un hiçbir yerinde bu kadar uzun yürüyüş yapabileceğimiz alan mevcut değil. Aynı şekilde marina var ve belediye şu anda buraya AVM tarzı bir inşaat yapıyor. Yani bu TURGUTREİS Bodrum'dan bağımsız bir şehir gibi oluyor. Yani bütün ihtiyacını kendi içinde giderebilecek bütün her şey var. Bütün alışveriş yerleri, bütün yemek, gıda ürünlerini alabileceğiniz bütün her şey var. Ve deniz buradan da gözüküyor yaklaşık olarak 330 metre uzaklıkta.
Hı hı.
Ve düz ayak olması çok önemli. Yani yaşı büyükler için ideal çünkü yaş büyüdükçe biliyorsunuz yokuş inip çıkmak birazcık problem olabiliyor.
Burada deniz manzarası sahip değiliz. Doğayla iç içeyiz anladığım kadarıyla.
Burası BAHÇELİEVLER mevki, adından anlaşıldığı gibi bütün evler TURGUTREİS çünkü bir ön baktığımız zaman çok şehir içi bitişik gibi gelebilir ama buradaki baktığımız bütün evler yeni yapılmış ve hepsinin bahçesi olan güzel yeşil bir alan.
Hı hı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle tutabilirsen telefonu.
Tabii ki.
Şimdi baktığınız zaman burası TURGUTREİS'in en meşhur tepelerinden. TURGUTREİS yazısının bulunduğu alan.
Hı hı.
Şu sol tarafta Bodrum'a, pardon düzeltiyorum. TURGUTREİS'e geldiğimiz çevre yolumuz mevcut. Aşağıdan marina iner. Yani girdiğiniz zaman sağ tarafta kalır. Aslında 1-1,5 kilometre mesafededir marina tarafına. Burana dümdüz devam edersiniz. Akyaylar tarafına doğru gidiyorsunuz. Bu alanda da birçok denize girebileceğiniz alan mevcut. Yazın ücretsiz olarak belediyenin. Alt tarafta da Cem'in bahsetmiş olduğu AVM. Bir yan tarafında TURGUTREİS Marin dediğimiz yer. Birçok zincir marketin Türkiye'de olan showroom alanları, Burger King'den tutun diğer alanlara kadar birçok yer mevcut.
Migros, Carrefour her şey var.
Gelmiş olduğumuz diğer tarafta ise çarşı içi olarak tarif ettiğimiz bankaların, işte ziynet kuyumcuların bulunduğu, işte kasabın, fırının bulunduğu birçok alan mevcut. Evimizin hemen yakınında da yaklaşık olarak 15-20 metre mesafesinde bir market mevcut. Tekel market. Birçok ihtiyacınızı ister buradan marketten, ister ilerideki zincir A101 Seç, bir Carrefour'sa dediğimiz yerlerden sağlayabilirsiniz. Dilerseniz de çok rahat yürüme mesafesinde denize girer.
İstemediğiniz zamanlarda da marinaya yürüyüşe gidip burada çok güzel bir keyifli zaman geçirirsiniz. Merkezi konumdadır. Güzel bir yerde. Baktığınız zaman da manzarayı da gösterirsek etrafında birçok yeni yapılaşma var.
Şöyle bahçede yukarıdan bakalım tekrardan.
Etrafında birçok yapılaşma var. Şöyle gösterirsek iki minarenin olduğu Turgutreis'in merkezinde bulunan cami var. Sağ tarafımızda. Evimiz hem gün doğumu hem gün batımında ışık alır. Baktığınız zaman çok keyifli bir alan. Havadardır şu an için. Şöyle gösterecek olursak çıkış olan yerde vinç kuleleri mevcut. Yani terası bile dilerseniz burada çay kahve içip yıldızları izleyebileceğiniz ya da gün batımını izleyebileceğiniz bir seyir terası bile kullanabilirsiniz burayı diye düşünüyorum.
Cam mekan olarak kapatılabilir. Biraz daha elverişli hale getirebilir diye düşünüyorum burayı.
Isınma tipimiz klima. Burada şömine mevcut değil. Baktığınız zaman da güneş enerjisiyle, kolektörlerle de burada suyu ısıtıp evin içerisindeki çevrede kullanabilirsiniz. Onun dışında eklemek istediğim başka bir şey yok diye düşünüyorum. Cem, sen de farklı bir şey eklemek istersen. Baktığınız zaman burası gayet güzel ve keyifli.
Ya buradaki en önemli şey bizim bahçemiz ve merkezi oluşu. Yani bütün Bodrum'da zor bulabileceğiniz, bütün her ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek her şey. Denizinden, marketinden her türlü şey yakın olduğu için
Hı hı.
çok güzel bir bölgede kalıyor. Yaz kış yaşama uygun, rutubet problemi yoktu. Az önce de gördük.
Yani şu caminin olduğu yer teknelerin bağlandığı yer. Buradan yürüme mesafesinde bisikletiniz olabilir, elektrik skuteriniz olabilir.
Şöyle göstereyim, zoomluyorum. Oradan marinadaki teknelerin direkleri de görünüyor.
Hı hı. Şu aracın gelmiş olduğu yol direkt Marina Denizi'ne çıkıyor zaten. Yani merkezi konumda ev kendini gösteriyor zaten.
Şöyle.
Yapılan işlemlerde gerekli olan tadilatlara doğru yapılmış. Sıfır masraflı diyebileceğimiz, yani valizinizi ve mobilyanızı alıp yerleşebileceğiniz bir alan, bir ev diye düşünüyorum burayı. Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Farklı evlerde veya farklı yatırım danışmanlıklarında bizler sizlere yardımcı olmak için buradayız. Bir telefon kadar uzağınızdayız. Her türlü konuda yardımcı olmaya hazırız. Alo deyip bizlerle iletişime geçmeniz yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.